TÜZDEV biliyorsunuz Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı. Bütün çocuklarımızın biz zeki olduğuna inanıyoruz. Bütün çocuklar zekidir, yeteneklidir ama onların önemli olan hangi tür zekaya ve hangi tür yeteneğe sahip oldukları. Hem topluma böyle bir tanıtım maksadıyla böyle bir program hazırladı arkadaşlar. Teşekkür ederiz Kayseri Park'ın yönetimine de böyle bir imkan tanıdılar. İnsanımızın ilgisinden çok memnunuz. Çocuklar çok ilgililer. Zaten maksadımız da o. Çocuklarımıza yönelik böyle güzel bir etkinlik yapılması. Vakfın tanıtılması çok önemli. Vakıf tabii genel merkezi İstanbul'da olan, farklı şehirlerde şubesi olan bir vakıf. Kayseri'de de çok güçlü olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bizim şube başkanımız Alparslan Bey ve arkadaşlarımız bu organizasyonu yaptılar. Hepsine de teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Durum böyle. İnşallah ilgi çok fazla. İnsanlara farklı geldiği için belki de böyle bir ilgi var. Ama çocuklarımızın el becerileri veya yaptığı farklı uygulamalar burada gün yüzüne çıkmış oluyor. Aslında bunu yıllardır yapıyorlar. Ama burada insanlarımızın huzuruna bunları sunmak tabii tanıtım açısından da çok önemli.